Selam dostlar. Bugün bir yaratıcının veya Allah'ın nasıl derseniz deyin, bunun varlığını ispatlayacağız sizlere. Birinci maddemiz burada hudus delili, yani sonradan var olma delili. Burada bahsedilen olay şu: evren sonradan yaratılmıştır ve ezeli değildir. Peki sonradan yaratılan bir şeyin yaratıcısı var mıdır? Tabii ki de bir yaratıcısı olmak zorundadır. O da İslamiyet'e göre Allah'tır. Şimdi peki nasıl sonradan vardır? Onu önce bir anlatalım. Şimdi şöyle bir durum var. Önceden olabilmesi için o halde burada sonsuz sayıda gün, ay ve yıl geçmiş olması gerekmekte. Son, bu da mümkün olmadığı için, yani sonsuzluğun imkansızlığı olduğu için böyle bir şeyin sonradan yaratıldığına bir delildir. Yani evren sonradan, yani buna gerçi şöyle bir örnek verelim aslında, daha detaylı anlatacak olursak. Bir telefon koyduğumu düşünün masaya. Diyorum ki bu telefon geldi bir yerden. Yani bunu gördüğünüz zaman demez misiniz ki bu telefonu kim yaptı? Yani sonuçta bu telefonu icat edecek birisinin olması gerekli. Ben size desem ki gökten bir şekilde düştü, indi, yerlere geldi falan desem. Dersiniz ki bu imkansız. Burada tasarım var. Burada bir tasarım harikası var. Bunun bir akıl tarafından yapılmış olması gerekmektedir. Yani evren de bu şekilde. Aslında ezeli değildir. Yani ezelidir bakış açısı burada tamamen yanlıştır. Buna delil olarak da eğer ezelden beri var olsaydı geçmişte sonsuz sayıda gün, ay ve yıl geçmiş olurdu. Sonsuz gerçek anlamda da var olamaz, aşılamaz zaten. O halde evrenin mutlaka bir başlangıcı vardır. Big Bang gibi şeyler diyorlar. Bu da aslında evrenin sonsuz olmadığına bir delildir ve hiçlikten de bir patlama meydana gelmez aynı zamanda. Bundan harici şöyle güzel bir şey var. Kozmolojik delil dediğimiz sebep delili var aslında. Yani mantığı evrenin var olması bir sebebe bağlı olmalı. Her şeyin bir sebebi varsa bu sebep zincirinin sonsuza dek gitmesi mümkün değildir. Yani sonsuza dek o öyle o öyle o öyle diye gitmez. Her şeyin bir başının olmak zorunda olduğunu burada yine belirtiyor. İlk sebep, yani sebebi olmayan sebep gerekir. Bu da Tanrı'dır. Yani bir şeyin olması gerekmekte ki bu şeyin başlaması gerekmekte. Yani bu da bir yaratıcının olmasına bize bir delildir aslında. Harici olarak teolojik delil dediğimiz benim en sevdiğim düzen ve gayelik delili. Şimdi teolojik delil, yani şöyle örnek vereyim. Dünyada güneş sistemi, doğadaki ekolojik dengeler, insan beyninin işleyişi gibi birçok örnek, yani birçok düzen ve sistem var. Bunun tesadüfen meydana gelmesi tamamen imkansız.
Bunun meydana gelebilmesi için bunu yapacak akli birinin olması lazım. Arka planda aklını kullanan birisinin bu düzeni ve tasarımı oluşturabilmesi lazım. Yani akla ve iradeye sahip bir şey olabilmesi lazım ki böyle bir düzen ve sistem kurabilsin. Çünkü bu düzene baktığınız zaman tamamen yani tesadüfen veya Big Bang'le ve benzeri herhangi bir şeyde meydana gelmesi imkansız bir düzenden bahsediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki peki bu düzen başka bir, yani illa yaratıcı mı olması lazım? Evet, yaratıcı olması lazım. Şu, bunun sebebi de şu. Yaratıcı olması lazım. Çünkü bunu oluşturabilecek akla ve iradeye sahip bir gücün arka planda olması lazım. Bu da bir yaratıcıya delildir zaten. Yani herhangi bir tesadüf veya herhangi bir dola, doğa olayı veya kaos gibi herhangi bir ve benzeri bir şey yoktur. Yani burada dediğim gibi sadece bunu açıklayabilmeniz için herhangi bir akla ve iradeye sahip arka planda bir yaratıcının olabilmesi lazım ki böyle bir denge ve böyle bir düzenin, böyle bir sistemin oluşabilmesi gerekmektedir. Alemde gözlemlenen düzen kör tesadüfün değil, hikmet sahibi bir yaratıcının işidir. Az önce de anlattığımız gibi. Çünkü baktığınız zaman gerçekten aşırı derecede bir düzen var. Yani bunlara aslında daha devamı var bunun ahlak, ahlaki delil ve fıtri delil diye. Lakin bunlara hiç girmeye dahi gerek yok. Sadece bu o teolojik delil dediğimiz düzen delilini aldığınız zaman bile, geçen birini izledim. Şimdi bir Müslüman bir e, Müslüman olmayan birine diyeyim bir şey anlatmak istiyor. Diyor ki yani bir sanat varsa bir sanatçı vardır şeyini sunuyor, teorisini sunuyor. O da diyor ki sanatın olması, yani bizim düzen dediğimiz gibi düzenin olması bir düzenleyicinin olmasına mana değildir. Arkasında başka bir sebep de yatabilir. Buna şöyle çok güzel bir örnek veriyor. Diyor ki bu arkadaş, mantık delilidir bu. Yer ıslak ise bu yağmur yağdı veya ben hortumu sulamış olabilirim veya belediye yerleri ıslatmış olabilir veya birisi bir kova su dökmüş oraya olabilir gibisinden örnek veriyor. Çok güzel bir örnek. Lakin burada bir eksik bir örneği var bu Daimot Tema kardeşimizin. Şöyle söyleyeyim. Bunun verdiği örnekler oraya belediyenin ıslatması veya yağmur yağması ve benzeri deliller akla ve mantığa uygun makul delillerdir. Ama bir düzenin var olması tesadüf eseridir demek bir makul bir delil değildir. Veya doğa olayıdır, Big Bang'tir veya teolojik bir kaostur demek bir mantıki bir delil değildir. Burada mantıki oluşabilecek bir tane delil vardır imkansızları elersek eğer. Bu da bunu yapan iradeli ve akıl sahibi bir arka plan olması gerekmektedir. Bir yaratıcıya delildir bu da. İmkanlı olan burada budur aslında. Yani Peki bu düzeni ve biz bu sistemi yapabilen neler vardır diye sıralayacak olursak eğer, elimizde sadece akıl ve iradeye sahip bir yaratıcının olduğu ele geçiyor. Yani bu da yaratıcının olduğuna yüzde yüz net ve kesin bir delildir.